Soğuk Savaş mı, Soğuk Savaşlar mı? Artık adı her neyse. Boğaç Soydemir biliyorsunuz kendi zekasınca, kendi ahlakınca, kendi seviyesince bir şaka yaptı. Ve bu espride şöyle bir durum ortaya çıktı. İçki tüm kötülüklerin anasıdır. Olsun abi, ben MILF seviyorum. MILF yasaklı sitelerde bir kategori altında beyin sulandırıcı görüntüler sunan bir kategori. Böyle bir ibareyi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizle aynı cümlede tutmak bile bir ahlaksızlık. Dolayısıyla Boğaç'a verilen ceza bence uygun. Türkiye'nin yerli ve milli süper kahramanı Reynmen bu konuyla ilgili bu konuyla ilgili bir konuşma yaptı. Keşke hiç yapmasaydı. Keşke hiç konuşmasa. Keşke hep sussa. Peygamber Efendimizle aynı cümle içerisinde kullanılan artı on sekiz bir ibare, bir ifade var. Bunu nasıl görmüyorsun Yusuf? Ha? Bunu nasıl görmezsin? Keşke sadece şarkı yapsan.